Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisi çekiyorum. Serisine devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce alttan like atıp abone olmayı unutmayın. İkinci bölüm ben size hmm, ev yapacağım dem ay birinci bölüm ben size ev yapacağım demiştim ama Enderman gördüğümden dolayı ve başka şeyler yaptığımdan dolayı yapamamıştım. Yapacaktım ama video çok uzun olur ve siz sıkılırsınız diye yapmamıştım. Şimdi ev yapacağız. Ondan önce bir ağaç kıralım. Bu ağacı kırmak istemiyorum. Evi acaba buraya mı yapsam yoksa buraya mı yapsam bilemedim. Buraya mı yapayım acaba? Bir köylü. Aa, ölmemiş. Adam ya. Hayır, gel dur bir yerde. Dur bir yerde. Dur. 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 Hayır hayır, git buraya. Hı, hı. Hayır hayır hayır. Ya bu köylüyü yakalayacağım arkadaşlar. Biliyorum, yine başladım. <laughs> Neyse. Hadi geç içeri. Geç içeri. Köylü bey, içeri geçer misiniz? Yes! Yes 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 yes. Bunları alalım. Bu köylü artık benimdir. Yes be, en önemli köylüyü aldık. Zümrüt farmımız oldu yani. Oradaki ağacı yıkmak istemiyorum ya. Yıksam mı? Eee... Dürüm. Ben kesinlikle ağaç kırmıyorum. Bir dakika. E, işe yarar mı? Kesinlikle burada hiçbir şey yapmadım. Bu ağaç tamamen doğru bir şekilde orada duruyor. Hatta oldu. Tamam, o ağaç kendi şeklinde duruyor öyle. Ben hiçbir şey yapmadım ağaca.
Arkadaşlar bu arada soru cevap videosu çekeceğim. O Creeper gelmiş. Onun için yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı lütfen yazın. Tamamdır. Burayı yok edeceğim. Ondan sonra köylünün oraya evimi yapacağım. Köylüyü de evime alacağım. Bir de golemi, golemi öldürsem mi ya? Demir arayacağım. Demir kapı yapacağım. Ya da kapıya bir şey yapacağım. Ve köylünün çıkamayacağı şekilde olacak. Ve köylü içeride hapsolacak. Ya da köylüye camdan bir mahzen yapacağım. Orada köylü kalacak. Benim odunları yapmam için şey lazım. Ağaç lazım. Ev yapmam için. Odunculuğa başlayacağız yani. Burayı kıralım. Onu kenarlara yapacağım. Kır şunu da. Bunu böyle kenarları aydınlatalım. Özellikle köylünün olduğu yeri. Köylüye bir şey olmaz umarım. Sen benim için değerlisin. Sakın bir şey zombi gelip seni ham diye yemesin. Tamam. Evim kaça kaçlık olsun. Şöyle şuradan. Böyle. Kaç? bir, iki, üç, dörtlük. bir, iki, üç, dörtlük. iki, dörtlük. Evim bu şekilde olacak. Şöyle kapı yerini ayarlayayım. Yanlış koydum. Böyle. Kapının olduğu yer tamamlandı. Ya da kapıyı oraya yapmasam mı diyeceğim de öyle olsun kapı. Arkadaşlar. O köylü, o köylü hiçbir şey olmayacak. O köylüyü hapsedeceğim. Neyse ben odunu avlayayım şuradan. Durum. Buradan şöyle bağlayayım. Tak tak tak. Olmadı, yetmedi. Neyse evimin gidiş yolu burası olacak. Buradan şey yapalım. Bu köylüler duruyor mu hala? Cidden duruyor. Pancar satıyorsun sen. Sen duracaksın. Sen duruyorsun mu? Bir de sen pancar mı satıyordun?
Ve daha demin çok komik bir şey gördüm. Burada köylü yok. Bir de burada bir köylü var. Bu da patates satıyor. Sen ne satıyorsun? Sen hiçbir şey satmıyorsun. Neyse. Ben şuraya avlama çekeyim. Demir golem. Sana dokunmayayım. Dokunursam ölürüm. Tek atar. Şu oraya gidelim. Bal peteği görüyorum burada arkadaşlar. Şu dokunduğum yerde bal petekleri var. Cem şey yaparsam oradan şey yapacağım. Şimdi şurada bir yerde görmüştüm. Ona gideceğim. Oradaki kuma gideceğim. Oradan iki, dört, altı, sekiz tane kum alacağım. O sekiz kumla Bismillah. O sekiz kumla da e, köylüyü hapsedeceğim evimin içine. Ya yok yok yok. iki, dört, sekiz yok. E, <laughs> matematik hesaplayacağız. üç, altı, dokuz, on sekiz, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı tane. yirmi altı tane alalım buradan. Çünkü öbür köylüler de var pancarla şey satan. Böyle çıkalım. Ya kırdım be. Neyse buraları alalım. Arkadaşlar. Kaç tane? Ee, kaç tane de? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Yok. iki, dört, altı öyle. dokuz, on sekiz öyle. Yok. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Yok ya. iki, dört, altı, sekiz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane. Daha demin yanlış saymışım ben. yirmi tane lazım. Bu arada bunların altına koyabilirim biliyorum. Ee, iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Tekrar saydım arkadaşlar. Emin olmak için yirmi tane. Bam. Küt. Tamam. Şurayı da kırayım. yirmi tane ol hadi. on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane lazım bana, bunu böyle koyalım. Bunu envanterimize koyalım. Buradan kaç odun alalım? Alalım alabildiğimiz kadar. Bir stek odun toplayalım. Evimizi yapalım ve videoyu sonlandıralım. Sizi de sıkmayayım.
Arkadaşlar ben biraz odun topladıktan ya çıkamıyorum. Ha çıktım. Çıkmayı unutmuşum ya. Yemek yiyelim. Karnımız da doydu. Gidelim ağaç keselim. Şu ağaca bak ya, ne kadar büyük. Bal peteği var bir de. Normal güzel bir normal küçük bir ağaç. Mesela bunun gibi diyeceğim de buraya düşmeyelim. Yoksa ölürüz. Ölmeyiz de canımız çok azalır ve zombi var diye çıkar. Ölürüz. Aa, ben spawn point alacaktım. Arkadaşlar ben evin oraya bir spawn point alayım. Yatağa koyup üzerine tıklayayım, yoksa çok kötü olacak. Öleceğim. Ölürüm. Gitmişken camları da ısıtmaya koyayım. Taş toplayıp. Oyun kastı ha. Hem uyuyayım, sabah olsun. Hayır hayır hayır. Dur. Ha, aferin. Şimdi gitme. Git git git, zıpla, tamam. Oyun biraz kasıyor arkadaşlar, o yüzden çok kötü oluyor. Eğimi oraya başlamışım. altı tane yeter mi ya? Yetmez bence de. Neyse bir deneyelim. Bura böyle kaldı. Yapacak bir şey yok. Orayı şey yapacağım. Kapatacağım arkadaşlar. Şimdi buraya koyalım. Yatalım bir de. Uyuyalım. Oh, mışıl mışıl uyuduk. Bunları çevirelim. Çevirdik. Kapatalım. Darararam. Yeter mi be? Creeper gördüm. Creeper vardı. Creeper. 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 Yenemi yemeyeceksin beni. Bir kere bir kere. Ama sadece bir kere. Patlattın beni bum diye. Şimdi şurada kazmam olacaktı. Kazmayı al. Gel buradan kaz. Bir tane kazabildim daha. Neyse. Böyle yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Fırını daha yeni yapmış olmam şaka mı?
Köylü benim yatağıma mı yatmaya çalışıyordu? Neyse ya, ben yanlış düşünüyorumdur inşallah. Böyle. Bunu atacağız da ben altına ne atacağım bunun? Altına seni atabiliyor muyum? Aa, kürsü gitti. Kitap yok. Yatak yok. Çit olur. Tam sen yanabildiğin kadar yan. Ben zaten odun getireceğim böyle. Bunları koyalım buraya. Ekmek dursun. Bu da dursun. Bunlar burada kalsın. Bunları buraya bırakalım. Arkadaşlar ben ben bir yarım stek ya da bir stek odun toplayıp geliyorum. Yoksa video çok uzun sürecek. Ben hemen toplayıp geliyorum. Neyse ben devam edeyim şuradan toplamaya. Hmm. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, onu kırmayayım. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Aa, ben videoyu açık mı unutmuşum? Aynen. Arkadaşlar özür dilerim, unutmuşum ben. Yarım bir stek toplayıp geliyorum. Arkadaşlar ben topladım geldim. Ben evi yapıp da geleyim. Çünkü videonun dakikası az kaldı. iki dakika falan kaldı. Ay bir dakika falan kaldı, evi yapıp geliyorum. Arkadaşlar video sırası az kaldı diye buradaki camları ısıttım. Bir de buraya köylüyü getirdim. To şuradan, aa şuradan şerit çekmiştim, onlar kalmış. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşlar bir dakika. Ben buna vurmuştum değiş. Arkadaşlar ben daha demin buna bir tane tokat attım ya. Yanlışlıkla. Video dururken ben buna yanlışlıkla bir tane tokat attım. Ya adamın canı gitti, şey gittiği için farklı şey satmış ya. Neyse yarın arkadaş getireceğim, bak şuraya. Yatağını koydum, oraya yat. Ben de uyuyup videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.